Antakya'da Taksim'deki Gezi Parkı olaylarını protesto etmek isteyen gruba polisin müdahalesi sert oldu. Polis ile göstericiler arasında yaşanan arbedede atılan gaz bombaları kenti toz duman etti. Biber gazı ile müdahale edilen göstericiler sokak aralarına kaçarken polis ile göstericiler arasındaki kovalamaca sabaha kadar sürdü. Taksim Gezi Parkı'nın AVM inşaatı yapılmasına yönelik tepki olarak başlayan barışçıl gösteriler Türkiye'nin birçok ilinde olduğu gibi Antakya'da da savaşa dönüştü. Cumartesi günü polis ile Antakyalılar arasında Uğur Mumcu Kavşağı'nda başlayan çatışma ve gerginlik ortamı pazar günü Cumhuriyet alanına taşındı. Gecenin ilerleyen saatleri olmasına aldırış etmeyerek ellerinde Türk bayrakları ve dillerinde barış sloganlarıyla yürüyen on binlerce kişi Atatürk anıtında her yer Taksim, her yer direniş mesajını verdi. Herhangi bir gerginliğe mahal vermeden gerçekleşen eylemde kalabalık gruba polis barikatının arkasından kimliği belirsiz kişiler tarafından taşlarla saldırılması tansiyonu bir anda yükseltti. Polis ile askerin iki grup arasında oluşturduğu set işe yaramadı. Atılan taşlardan çok sayıda kişi yaralandı. Polisin havaya ateş açmasıyla birlikte bölgede daha da gergin dakikalar başladı. Asker müdahalesinin de yetersiz kalması sonrasında polis kalabalığa biber gazı ile müdahale etti. Polis ve eylemciler arasında başlayan kovalamaca Armutlu Mahallesi sokaklarında da devam etti.
Bu arada elleri taşlı güruhun kim olduğu ile ilgili şu ana kadar da herhangi bir açıklama yapılmadı. Milliyetçi Hareket Partisi Hatay İl Örgütü, bozkurt işareti yaparak saldıran güruhla hiçbir ilgileri bulunmadığını yazılı bir açıklama ile kamuoyuna duyururken, AK Parti Hatay İl Başkanı İsmail Kimyeci de söz konusu kitlenin partilerine mensup olmadığını öne sürdü.